Oo, hayırdır komşu? Nereye böyle?
Nereye olacak komşu? Döviz acayip artıyormuş. Sahibine iyi kazandırıyormuş.
Öyle mi?
Ee, biraz bende para vardı. Biraz da bankadan kredi çektim. Şimdi almaya gidiyorum.
Bence dolara fazla güvenme.
Niye kardeşim? Millet bu şekilde mal üstüne mal katıyor.
Öyle öyle de istediğin şey olmazsa duman olursun hemşerim.
Bir şey olmaz. Hem benim aklım bana yeter. Hadi sana kolay gelsin.
İyi iyi. Şuna bak ya, millet ekmek bulamıyor. Bu dolara kafayı bozmuş.
Ulan Sabri, sen bakma millete. Köşe olacaksın oğlum, köşe. İşte bu be. Bu işte tamam. Uh. Bu işte tamamdır. Artık ben de zengin sayılırım. Bakalım şu dolar fiyatları ne durumda?
Evet sayın seyirciler, döviz kuru şimdi yükselişte. Takipte kalın, bizi izlemeyi unutmayın.
Ne yesem acaba? Neyse boş ver. Bu dolar fiyatları ne oldu acaba?
Evet sayın seyirciler, şu anda merak ettiğiniz gibi dolar düştü mü ve yükseldi mi? Hepiniz merak ediyorsunuz. Tabii ki sen ve senin gibiler.
Benim gibiler mi?
Evet.
Aha beni çağırıyor.
Senin gibiler çok merak ediyor. Tabii ki dolar düştü.
Hay aksi. Ne yapacağız şimdi? Yandın oğlum. Dolar düşmüş. Elde avuçta da bir şey kalmadı. Bankaya da borçlandın. Heh, şimdi gör gününü. Kim bu ya? Zaten canım sıkkın.
Ya Sabri abi sen neredesin? Bayağıdır gözükmüyorsun. Başına bir şey geldi zannettim ya.
Sorma be Niyazi kardeşim.
Hayırdır inşallah.
Gel şöyle buyur.
Hayırdır komşu? Yüzünden düşen bin parça. Hasta falan değilsin inşallah.
Yok be kardeşim, değilim.
Ee, en son seni para sayarken gördüm yolda. Sevinçliydin. Ne oldu da böyle üzgünsün?
Galiba sen haklıydın kardeşim. Bütün paramı kaybettim. Dolar düştü.
Ne gerek vardı dolara dövize? Bizim Türk liramız bize yeter. Neyse sıkma tatlı canını. Gel bir dışarı çıkalım, hava alalım. İyi gelir.
Haklısın galiba. Dolarla dövizle ne işimiz var? Birkaç kişinin aklına uydum. Sen haklısın. Neyse hadi çıkalım, biraz hava alalım.